Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için yeni bir video ile yine karşınızdayım. Kralın kasasıyla karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonlar gibi kazanmak için karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde Salı günü Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan Arsenal, Real Madrid, Bayern Münih, Inter mücadeleleri yer alacak. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimizdeki karşılaşmalara hızlıca geçeyim. İki maç olacak sadece. İki maçı kombine edip ortaya bir kralın kasası kuponu çıkartmaya çalışacağız yine birlikte. Arsenal Real Madrid karşılaşması ile başlıyoruz. 22.00'da Emirates'te Şampiyonlar Ligi'nde 2024-2025 sezonunun çeyrek finali başlıyor. Arsenal'ın bu karşılaşmada kalede Raya, tandemde Saliba ve Kiwior, solda Lewis-Skelly, sağda Timber'le başlamasını bekliyoruz. Orta saha üçlüsünün Odegaard, Partey ve Declan Rice'dan oluşacağını düşünmekteyiz. Saka, Martinelli ve ileri uçta da Trossard'ın görev alacağını düşünüyoruz. Real Madrid'de kalede Courtois olacak. Tandemde bu sezon parlayan yıldız, genç yetenek Raul Asensio Rudiger'e eşlik edecek. Sol bek pozisyonunda Mendy'nin başlamasını bekliyoruz ama ligde de Alaba'ya dönebildiğini görmüştük aslında şöyle bir baktığımızda. Ancelotti'nin ligdeki Valencia mağlubiyeti tabii ki yine önemli maçlardan birisiydi. La Liga'da belki sezonun dönüm noktalarından birisiydi. Sağda yine Valverde'nin başlayacağını düşünüyoruz. Rodrigo, Modric, Camavinga ve Bellingham'dan oluşacak orta saha hattı. İleride ise alıştığımız üzere Kylian Mbappe, Vinicius Junior ile birlikte gol arayacak ayaklar olacak. Real Madrid'in ben Arsenal deplasmanında tur kapısını aralayacak skoru alacağını düşünüyorum. Valencia mağlubiyetinin ardından takımdan bir reaksiyon bekliyorum. Bu karşılaşmada konuk ekip tarafındayım. 0-2 çifte şans denenebilir. Deplasman 0.5 gol üst tercihine yine yönelebiliriz. Şöyle bir baktığımızda. Bayern Münih Inter karşılaşması ile devam edelim. Biraz daha yüksek oranı buradan çıkartıp kuponu 2 orana yaklaştıracağız. 22.00'da Allianz Arena'da oynanacak bu mücadele. Bayern Münih'te bu karşılaşmada kalede yine Neuer'in oynamasını bekliyoruz. Tandemde Eric Dier, Kim Min-jae ile eşlik edecekler birbirlerine. Solda Guerreiro, sağda Laimer oynayacak ki en zayıf noktası bence Bayern Münih'in bu karşılaşmada bekler olacak. Kimmich, Goretzka ikilisinin önünde Olise, Müller, Sané ve Harry Kane gol yollarındaki etkili ayaklar olacak ki ya gerçekten etkili bir hücum hattı var Bayern Münih'in. Hafta sonunda Augsburg karşısında deplasmanda Belki de rakibin kırmızı kart görmesiyle beklenenden biraz daha kolay kazanmışlardı ki ya Harry Kane'in orada biraz da kendini yere attığını söylememiz gerek kırmızı kart pozisyonunda. Inter'de kalede Yann Sommer olacak. Bisseck, Acerbi ve Bastoni'den oluşacak stoper üçlüsü. Darmian ve Di Marco sağda. Dumfries'in yokluğunda yine Darmian formayı giyecek. Barella, Hakan ve Henrik Mkhitaryan bu takımın en güçlü yönü. İleride ise Lautaro Martinez ve Thuram'ın gol aramasını bekliyoruz. Ben Bayern Münih'in evinde kazanarak avantajı rakibe vermeyeceğini düşünüyorum. İtalya'ya avantajlı skorla gideceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmada ev sahibi ekip tarafındayım. Maç sonucu 1, 1.76'lardan gayet güzel görünüyor. Denenebilir diyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.